Bugün yine çok can yakıyorsun. Sus yüreğim, neden, neden ağlıyorsun? Gidenlerin ardından neden yas tutuyorsun? Sen de biliyorsun, seven gitmez. Böyle yürek sancıları çekmene izin vermez. Sus yüreğim, neden ağlıyorsun? Belki gitmek istedi, belki de gitmek zorundaydı. Farz et ki bir hayaldi. Farz et ki bir alın yazısı, bir eceldi. Yaşanılması gerekiyordu ve de bitmesi. Sus yüreğim, neyin yasını tutuyorsun? Ölün arkasından bu şekilde ağlamak günahken sen ne diye isyan edercesine ağlıyorsun? Mürekkebin kağıdı ıslatması gerekirken neden gözyaşlarını ıslatıyorsun? Sen ayrılıklar şairine sahipsin. Neden mutlu sonu umutsuzca bekliyorsun? Neden? Neden? Bak, ilkbaharda çiçekler nasıl mutluca açmış. Sokak sokak, cadde cadde kokusu her yeri sarmış. Bir mevsim gibi düşün yüreğim. Bir yağmur, fırtına, kasırga gibi düşün. Geldi, ıslattı, yıktı geçti umutlarını. Yaşandı, bitti, gitmek istedi, gitti. Sus yüreğim, neden beni böyle hüzünlendiriyorsun? Yüküm dünyaya yakın. Beni, beni neden yoruyorsun? Neden? Sus yüreğim, neden çığlık atıyorsun? Neden bu kadar sancılı aşk ağrısı çekiyorsun? Bir deprem gibi düşün. Hiç yaşamamış an gibi, yalan gibi, yasak gibi, hayal gibi düşün. Bir sarsıntı yarattı bitti. Bir andı gelip geçti. O sözler yürekten değil, sadece dildeydi. Belki de kavuşması imkansız iki ada gibiydi. Olmadı yüreğim, olmadı yüreğim. Yalandı, yalandı bitti. Olmadı. Sus yüreğim, beni delirtiyorsun. Kopacak şimdi kafamın kayışı. Ellerimle göğsümü parçalayıp seni atmam için uğraşıyorsun. Sus yüreğim, sus, sus. Gözlerimdeki bu yaşların sebebi sen, sen oluyorsun. Sus yüreğim. Bir yalancının yasını bana neden tutturuyorsun? Bana neden tutturuyorsun? Sus yüreğim, sus.